Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. E, bugünkü çekeceğimiz video Trendyol'dan almış olduğum e, ikili ada koltuğun kurulumunu sizlere e, göstermek istiyoruz. Ben bu koltuğu kitap okurken kullanacağım. Çok hoşuma gitti. E, İnşallah sizin için de faydalı bir video olur. E, kurulumunu görmüş olursunuz en azından. Almak isteyenlere de tavsiye ederim. E, şöyle ki aslında kırmızı almıştım ama e, kırmızı rengi herhalde e, resimde e, daha çok kırmızı gözüktüğü için birazcık e, renk yanılsaması olmuş. O yüzden pembe geldi. E, benim için daha iyi oldu. Çünkü halım da e, pembe olduğu için uyum sağlayacağını düşünüyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Sizlere de faydalı e, bir video çekmiş oluruz. Evet, şimdi ikili ada koltuğunun kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. E, ikili koltuğumuzun ilk kurulum aşamasını gerçekleştiriyoruz. İlk önce şu ayaklarını çıkarayım şu şekilde. Ee, şu şekilde de vidalarımız var arkadaşlar. Bunu şu anda ilk kurulumunu, ilk, ilk önce ayaklarını kuracağız şu şekilde. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Şöyle. Ee, şu şekilde iyice sıkacağız. İyice oturmasını, oturmasına kadar şu şekilde elle sıkabilirsiniz. Herhangi bir malzemeye gerek yok. Şurası düz şeklinde. Ondan sonra şunları da şu şekilde yapıyoruz. Bitmiş oluyor arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra şu şekilde ayaklarını bir tamamlayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ayaklarımız hazır bir şekilde arkadaşlar. Şimdi ters döndürüp Şimdi döndürüp arkadaşlar, ilk önce koltuğun arka kısmını montaj yapacağız. İlk önce arkadaşlar şu şekilde vidalarımız var. Ee, şu şekilde bakalım. Şunlardan üç tane eksik koymuşlar. Neyse olsun. Bu şekilde takacağız artık. Şimdi koltuğun arka kısmını hemen montaj yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şundan bir tane alıp şu şekilde hemen şu şekilde basit bir şekilde bir tornavida ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir malzemeye gerek yok. Şu şekilde tam oturmuş şekilde bu tarafını da yapalım. Arkadaşlar şunlardan eksik olduğu için ben kendim üç tane eksik koymuş. Ben e, evde bulunan şu malzemelerden kullanacağım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu sıkıyorum, yerleştiriyorum. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Şöyle elinizle tutarak şöyle sıkabilirsiniz. Bu arka kısmı şu anda tamam. Şimdi de şu kısmı yapıyoruz.
Şu şekilde bunu da tornavidayla sıkıyorum. Şöyle otursun. Şu şekilde tamam bu taraf arkadaşlar. Şimdi, şimdi de bir yan tarafı da yapıyoruz. Şu şekilde. Şu kısmını da takalım, ondan sonra şu, şu şekilde sıkımını gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar
Evet arkadaşlar, koltuğumuzu kurmuş olduk. Bu şekilde iskelesi böyle olacak. Gayet basitti gördüğünüz gibi. Şimdi de kılıflarını e, bu şekilde yastıklarına geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
kullanıma hazır olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi bu alt yastığının büyük olan kısmını yapacağız. Kılıfa geçir, geçiriyoruz.
Şu şekilde arkadaşlar, çok basit. Söyle. Şu şekilde arkadaşlar, önce bir küçük, ondan sonra bir büyük.
Şu şekilde. Ondan sonra bir küçük arkadaşlar şu şekilde bitiyor. Şu şekilde kılıfını kapatıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar ters çevirip atıyoruz. Bu bir şekilde. Ondan sonra da arkadaşlar arka kısmını takacağız. Evet arkadaşlar, son aşamadayız. Şimdi hmm, görmüş olduğunuz düğmeleri takacağım. Şu şekilde arkadaşlar, dört tane arkalı önlü. Şimdi iğnemizi geçiriyoruz şu şekilde. Az uzun olsun. Yastığın boyutu biraz kalın. Bu yüzden şu şekilde şu kısımdan geçiriyorum arkadaşlar. Tam şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar taktık birini. Şimdi ikinciyi takacağım.
Evet arkadaşlar, kurulumu bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi gayet de odama da yakıştı. Halıya da uyum sağladı. Herkese şimdiden hayırlı seneler diliyorum. iki bin yirmi bir yılı inşallah hepimiz için ilk önce sağlık, daha sonra mutluluk, huzur, başarı, sevgi hepsini getirsin. Bol okumalı yıllar diliyorum. Şimdi sizlere iki bin yirmi birin ilk okuyacağım kitabını koltuğumun üzerine koyarak da şu şekilde tanıtmak istiyorum. Beş Sevim Apartmanı adlı kitap iki bin yirmi birin ilk okuyacağım kitabı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.